محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله.
Cübeyr bin Müt'im diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ırkçılığa davet eden bizden değildir. Irkçılık uğrunda ölen bizden değildir. Irkçılık için ölen bizden değildir. O kadar ırkçılık ırkçılık zikretmiş ki. Daha ne desin? Yani Müslümanlardan değildir ifadesini kullanıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı hadisi şerif Ebu Hüreyre'den de geliyor. Kim ırkçılık için ölürse cahiliye ölümüyle öldürülmüş olur. Kim ümmetimin karşısına dikilir de, Müslümanların karşısına, başka bir meselesi değil. İyini günahkarından ayırt etmeden, müminini es geçip kafire karşı çıkmayı düşünmeden, önüne ne geleni, geleni öldürecek olursa, bizimle muahedeli olan zimmileri, Hristiyanlar, Müslümanlarla muahedeli ise ve bunlar da ayrım yapmayıp onları da doğuruyorsa, benden değildir, ben de ondan değil. Hadis Müslim'de geçiyor. Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim Müslümanlara itaatten çıkar, Müslümanlar topluluğundan ayrılarak ölürse cahiliye ölümüyle ölmüş olur. Kim kör sancağı olan, ırkçılık sancağına kör sancak diyor. Kim kör sancak olan ırkçılık bayrağı altında ırkçılığı için öfkelenirse veya ırkçılığı için savaşacak olursa o benim ümmetimden değildir. Gerisi biraz önce geçen hadisi şerif gibi, bu da Müslim'de geçiyor. Merak edenler bu son hadisin bin sekiz yüz kırk sekiz numaralı Müslim hadisi. Değerli Müslümanlar, dediğim gibi ırkçılığın her türü. Sizler birini bayraklaştırırsanız diğeri mutlaka hortlayacaktır. Bu hassas bir noktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaştan dönerken bir sahabi çok hareketli biriymiş, ens muhacirlerden, ensardan bir sahabenin arkasına şaka yapmak için tekme vurmuş.
Bu da sen Mekkelilik yapıyorsun diye Medineli olduğum için bana bunu yapıyorsun sözünü söylemiş, öyle zannetmiş yani. Millette Mekkecilik, Medinecilik tut. Irkçılıktan daha öte. Bunun sonu yok ki. Görüyorsunuz kabilecilik tutuyor, köycülük tutuyor, tutuyor da tutuyor yani. Resulullah ilk öğlen namazını ikindi vakti girinceye kadar erteleyip orada onlara nasihat etti. Çünkü hortlamaya, alevlenmeye müsait bir şey benzin. Kibriti çakınca alevlen. Vay haline buna sebep olanların, vay haline bunu yürütenlerin, vay haline buna çare bulma yerine milleti akos pakoslarla uyuşturanlar ve bununla işi halledeceklerini zannedenler. Olmaz Müslümanlar. İslam olmadıktan sonra her türlü felaketi bekleyelim. İşin garibi gavurlar ittifak içinde. Amerika yetmiş buçuk millet. Her biri bir ırktan. Obama'yı görüyorsunuz. Afrikalı biri Hristiyan karı, biri de işte Müslüman adam Hristiyan karıyla evlenmiş, çocuklarını da Hristiyan etmiş. Obama da onlardan gelen bir nemenen biri işte görüyorsun. Hiçbiri ırkçılığı gündem etmiyor. Müslümanlarda ırkçılık ayıp da niye bir daha bölünsün? Bir daha bölünsün. Bizim yapacağımız nedir? Tezimiz nedir Müslüman olarak? Bunun önüne geçmenin çaresi İslam'dır. Müslüman olursa bu biter, olmazsa devam eder, daha da körüklenebilir. Bir, iki, biz Müslümanız, her insan, insan olarak kardeş olduğu gibi müminse bizim can ciğer kardeşimizdir, kafirse öz kardeşimiz dahi, o ana bir kardeşimiz dahi olsa bizimle alakası yoktur.